Merhaba arkadaşlar. Bugün size Monopoly'yi tanıtacağız. Ve Monopoly oynuyoruz. Bakalım içinde ne varmış. Kutuyu açalım. Oo! Ve Monopoly diyor. Ve şunu açıyoruz. O oyun adım amacı kitabı. Bir de şu onun, onun arkasında karakterler var. Ve ben araba alıyorum. Babam da tekne alıyor.
Teşekkür ederim abi.
Rica ederim baba.
Ka- Şeyi aç bakayım nasılmış oyun şeyini.
Haritayı mı?
Evet.
Tam, tamam. Hop. Aa nasıl? Aa nasılmış? Baba değil mi?
Evet.
Bu bu haritada bitiş yok. Değil mi?
Evet.
Çünkü o kızma bir o kızma biraderi gibi değil.
Tamam. Şunları nereye koyuyoruz oğlum?
Başlangıça.
Tamam. Seninki nerede? Araba.
Onun altındaymış değil mi?
Tamam.
Başladık oyuna.
Zarımız burada.
Evet, iki tane zarla atılıyor, bir tane zarla değil.
Kartlarımız da burada.
Evet.
Onları da var. Kredi kartı seçiyoruz, değil mi?
Evet. Ben arabayı seçtiğim için araba kredi kartını alıyorum. Araba nerede? Ee, burada. Sen de teknesin.
Tamam. Kartları nereye koyuyorsun?
Şunlar mı?
Evet.
Buraya.
Tamam, koy bakalım.
Ee, e. Hadi başladık oyuna.
Kredi kartını hazırlamadık. Kartı okuttuğumuz şeyi ver.
Şunu açalım önce. Dede dede.
Tamam, okut kredi kartını. Kendi kredi kartını. Arabaya.
Araba. Hı.
Ve kredi kartımı okuttum.
Ben de okutayım.
Al. Okut.
Tamam, şimdi okey tuşuna bas.
Okey hangisi?
Şu var ya, şu en başta, evet.
Doğru.
Evet. Tamam, şimdi Kuzey zar atarak başlıyor.
Ring ring.
At bakalım.
Bir, üç.
Hangi kart?
Dolapdere.
Şimdi dolapdereyi satın alıyor Kuzey.
Evet.
Nerede dolapdere?
Dolapdere kahverengilerde.
Satın al bakalım dolapdereyi. Nasıl yapıyorsun?
Bip. Bip.
Sonra.
Kre- kartımı.
Tamam, dolapdere Kuzey'in oldu, değil mi oğlum?
Evet.
Böyle bir kredi kartı okuyucumuz var. Şimdi ben atıyorum. Kaç geldi oğlum bana?
Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Beş, altı, yedi, sekiz.
Bana da sirkeci çıktı.
Sekizi sen, senin oldu.
Sirkeci okutuyorum. Sonra kredi kartımı okutuyorum. Sirkecinin fiyatı düşüyor otomatik. Evet.
Bunları da buraya koyuyoruz.
At bakalım oğlum.
Değil mi?
Evet.
Bunun, çünkü helikopterle uçak yok.
Onlar oynamıyor değil mi? Biz iki kişiyiz.
Evet.
Sen evini koydun mu dolapdereye? Evi.
Kuzey Tarık'a kar Kuzey Tarık'a karşı.
Tamam, evini koydun mu?
Yani babama karşı.
Evini koydun mu?
Dolap de.
At bakalım.
Çünkü sen oynadın.
Ne zaman bitiyor oyun oğlum?
Çift atarsan çift atar çift atarsak tekrar zar atıyoruz.
Tamam, oyun ne zaman bitiyor peki?
On, on, on parası bitmezse o kazanıyor. On,
Oyun birinin parası bitince oyun bitiyor değil mi?
evet.
Tamam. Şimdi biz oynamaya devam edelim.
On, onun parası bitince o kaybediyor.
Şimdi biz oynamaya devam edelim. Arkadaşlar kendileri de alıp oynayabilirler değil mi oğlum?
Evet.
Hadi hoşça kalın de.
Hoşça kalın.